Merhaba arkadaşlar, ben Görkem. Bugün Instagram D M'lerimi okuyorum. İşte bu. Arkadaşlar biliyorsunuz daha önce de bu tarz bir video çekmiştim. Instagram üzerinden yazdığınız şeyleri videoda okumuştum. Yani kısacası D M kutumda gezmiştik. Bugün yine aynısını yapacağız arkadaşlar. Aylar veya yıllar sonra. Şimdi lafı uzatmadan gelin D M'lerimi okuyalım. Beni bilen bilir, ben D M kutumda gezinmeyi severim. Okumayı severim. Özellikle sizlerin yazdığı güzel mesajları, kötü mesajları okumayı severim. Şimdi hadi gelin birlikte D M kutuma sızalım. Arkadaşlar burada gizlenen istekler var. İşte herkes burada. Instagram anlamadığım bir şekilde yazan herkesi gizliye alıyor. O kadar aşağı iniyorum, daha on beşinci dakikadayız. Bu videoyu çekeceğimden sizlerin haberi var bu arada. Instagram'a story attım. Yeah yeah amına. Ne oluyor lan? Ya daha dur bismillah, videonun ilk dakikasındayız ama. O sırta ne tırnak atılır. Hele hele. Şu an videoyu çekmiyorsam ben de bir şey bilmiyorum. Allah be. Bravo Beyza. Beyza doğru bildi. Abi adamsın, seviliyorsun. Biraz daha vlog çek. Vay. Ya siz yeter ki isteyin arkadaşlar ya. Bu kardeşime yanıt vermek istiyorum ben. Tamamdır. Teşekkürler Görkem. Sayende nar suyu yedim. <laughs> Az önce ben bir story attım. Her gün bir bardak nar suyu için ya da yiyin, sonra teşekkür edersin.
Beni de al videona Görkem. Aldım Eylül.
Görkem bak lan mesajıma. Yeter ya, bakmıyorsun. Anca diğerlerine bak, görürsün sen izlemeyeceğim seni. İzleyici kaybediyorum, olamaz. Arkadaşlar bana beş tane on tane mesaj gelmiyor ki.
Nasıl görüyorsun?
Marsupilami Görkem geri dön yazmış. Biliyorsun saçım sarıydı benim, ona muhtemelen yazmıştı. Abi seni çok seviyorum. İyi ki varsın. YouTube'a başladığın ilk günden beri seni izliyorum. Askere gittiğinde çok üzülmüştüm bir şey olur diye. Ama iyi ki sağ salim gelmişsin. Kendine iyi bak, seviliyorsun. Çok güzel yazmış bu arada. Arkadaşlar destekleriniz için çok teşekkür ederim. Sizler de iyi ki varsınız. Siz burada oldukça arkadaşlar ben de sizlerin yanında olacağım. Oğlum daha o kadar aşağı indik, yedinci dakikada mıyız ama? Abi çok sikici. Abi inşallah hep böyle ağzıma verirler. Benim D M kutumda niye normal mesaj yok? Terbiyesizler ya. Sırtına kurban. Teşekkürler. Afiyet olsun abi. Teşekkürler. Denk düşer mi bilmem ama karantina günlerimin en büyük neşe kaynağı oldun. Senden birçok şey öğrendim. Hayatımıza girdiğin için teşekkür ederim. İyi ki var. Pardon, seviliyorsun yazmış, yanlış okudum. Teşekkürler, ben de sizleri seviyorum. Böyle mesajlar gelince şımarıyorum. Şımarma lan. Keşke abim olsan. Rüyalarıma çıplak girme amık. Ne diyorsun be? <laughs> Ağzın ne büyük la. Sanki okuyacaksın abi. Ya öyle büyük konuşma. Sana aşığım, yıllardır tek aşkım sensin, bunu biliyor musun? Seni seviyorum. Ya teşekkür ederim, ben de size aşığım. Atsam bile okuyamayacağını gayet iyi biliyorum. Arkadaşlar tamam okey, çok mesaj geliyor ama elimizden geldiğince okumaya çalışıyorum yani.
Aşkı Tom ya.
Ihlamur kocam, aşkım balım peteğim ıhlamur. Ne diyor lan bu? Çekim mi var? <laughs> Evet. Ya seviyorum diyen kutumda gezmeyi. Nar suyu yerine kefir olur mu? Kefir olur arkadaşlar. Kefir de faydalı. <laughs> Bilim adamı ha. Bilim adamı Görkem konuştu. Oğlum bir şey diyeceğim. Benim D M kutumda niye erkek yok? Abi babaanneme çok benziyorsun.
Beni yine eklemezsen çok kırılırım. Şaka canım. Bak foto.
Abi bu mesajı görürsen beni arasana lütfen. Ay pardon. Bak bana orta parmak. Ben bu kardeşimizi arayacağım. Arkadaşlar aradım ama videoya koyma dedi sesimi, o yüzden koymayacağız. Görkem ne olur G T yap ya da mesajıma geri dönüş yap. En son iki bin yirmi ikide yazmıştan sonra bugün yazdım.
Geri döndüm.
Oğlum çok mesaj var ya, keşke hepsini okuyabilsek. Videoları uzat ama. Hele hele. Ya bu hele hele trend oldu herhalde. Dakika başı var diye atıp duruyorlar ya. Abi gay misin? Ne alakası var kardeşim? Nar suyuna yenir yutulur yalanır çünkü sen dedin yazmışlar. Fenasınız, ciddi söylüyorum, çok fena. Ben seni yiyeyim.
Ne diyorsun be?
Abo sıçtık. <laughs> Sen her gün çorabınızı ağzınıza çiğneyin desen onu da yapar. Hayır ya, abi onu okumak zorunda değildim ya. Yes be, ama benimkini zaten okudun, aşırı özlemişim bir de. Oha, önceden okumuşum. Yine okudum.
Oo, en sevdiğim, en sevdiğim.
Vallahi benim de en sevdiğim. Zaten ben günlük hayatımda bunları yapıyorum da. Karizma. Teşekkür ederim. Senin karizman. Pardon bu kızdı. Bir kere de benim mesajlarımı okur musun? O kadar samimiyetimiz var. Görüntülü bile konuştu. Ne ara lan?
Alo.
Alo merhabalar.
Oha!
Ne alaka? Çok şaşırdım.
Bir anda sürpriz yapayım dedim. Video çekiyordum da. <laughs> Evet, şu anda videodayım.
Oha, gerçekten mi?
Sesin duyulsun mu duyulmasın mı?
Duyulsun.
Gerçekten.
Evet. <laughs> Anne Görkem Karaaslan aradı.
Annene selam söyle.
Anne sana selam söylüyor. Selam, ne alaka? Ben de bilmiyorum. <laughs> Konuş. Merhaba.
<laughs> Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz?
Ya şu anda mesajlarımı okuyorum diye bir video çekiyordum. İnci'nin mesajına denk geldim o yüzden.
Sizi çok severek takip ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok sevindim. Çok da memnun oldum.
Kardeşim de burada. Küçük kardeşim.
Aa öyle mi? Hadi ona da ver. Onunla da konuşalım.
<laughs> Ama bir yaşında daha konuşmuyor. Ben teşekkür ederim. Görüşürüz.
<laughs> Ya ne kadar sevindi ya.
Bay bay.
Ya ben çok seviyorum böyle şeyler oldum arkadaşlar. Bilseydim gelirdim ya, Allah kahretsin. <laughs> Bu da şey yazmış. Isparta story'im arkadaşlar, ben askerliğimi Isparta'da yaptım. Tekrardan selamlar Isparta'ya. Glow Up'a nasıl kafa attın? Abi glow up nasıl geçirdin? Arkadaşlar kendime bakıyorum ya ben. Kendime bakmadığım zaman mutsuz hissediyorum. Kendime bakma dediğim normal klasik diş fırçalama, yüz yıkamaya. Onu yapmayan insanlar da var. Ne diyorsun be yazdığım kız, ben seni yemek yazdım.
Efendim?
Ya şu anda video çekiyorum da senin yemeli memeli mesajın videoda gözüktü.
<laughs> Hiç sorun yok.
Harbi mi?
Yemin ederim.
<laughs> Yapma ya. D M okuma videosu çekiyordum, şu anda videodayım.
Tamam, sıkıntı yok o zaman. Sıkıntı yok.
Tamam o zaman, var mı size videoya söylemek istediğim bir şey?
Um, takip etsinler seni.
Şans denemece denemişken de söyleyeyim abim, seni çok seviyorum. En uzun sürede takip ettiğim içerik üreticisi sensin. Kişiliğini oluştururken bana yardımcı olduğun için teşekkür ederim. Umarım daha iyi yerlere gelsin, seviliyorsun. Çok teşekkür ederim. Abi video almazsan seni bulurum ve uzun zamandır takipçinim. Aldım. Abi pazartesi maçı nasıl alırız? Taktik ver, voleybol. Kazanacaksınız. Ben size inanıyorum. Ben sizin takımı destekliyorum. Hangi takım olur söylemedin ama yine de ben sizin takımınızı destekliyorum. Özledin mi eski sarı Görkem'i? Salak espri yapan ama mizahlı neşeli Görkem. Şu anda öyle değil miyim? En sevdiğim, en sevdiğim. Oğlum herkes bunu yazıyor ya. En sevdiğim, en sevdiğim. Oha, arkadaki duvar kağıdı ne, ne güzel lan. Niye? Nar suyu için. Seni beş altı defa gördüm ama seninle konuşmayı utandım. Beni dışarıda gördüğünüz her vakit yanıma gelebilirsiniz arkadaşlar. Hiçbir zaman çekinmeyin. Gelin muhabbet ediyoruz, konuşuyoruz, fotoğraf çekiliyoruz gelenlerle. O yüzden utanmayın. <laughs> Abi bak s**ım artık yeter, yaklaşık dört beş yıldır izliyorum, takip ediyorum, bir benim mesaja denk gelmedin ama. Aa gerçekten ayıp etmiş. <laughs> Ağzı sıkılmış. En sevdiğim erkek parfümü. Biliyorum çok klasik olacak ama seni rüyamda gördüm. Ailem ve ben seni izliyoruz, çok güzel içeriklerin var yazmış. Türkçem kaydı ya. Çok teşekkür ederim. Ailene çok çok selamlar. Başımıza profesör mü oldun sen amına? <laughs> Haklı. Profesör müyüm ben ama? Vişne içsek olur mu? Olur. Meyve için ama. Siz de bu videoya yer almak istiyorsanız beni Instagram'dan takip edin. Sırtına kurban olayım. Tövbe estağfurullah ya. Seni canlı canlı görmek de varmış Görkem. Nerede gördü Allah bilir. Bazen alakasız yerlerden çıkabiliyorum ya. Lavaboda falan görüp Görkem fotoğraf çekilik diyen var. Tuvalette diyen var ya. Ya bir tuvaletimi yapayım ya. Amını yalat amını mı? Yuh yuh be kardeşim. Oha! Hala Görkem beni hatırladığını yazanlar var ya.
Görkem beni hatırladı.
Ya Görkem geri döndüğüne inanamıyorum. Bütün sülalecek seni izliyoruz bu arada. dört aylık bir bebek var evimizde. Onu bile seni açınca susuyor.
Abi seni çok seviyorum. İyi ki varsın.
Teşekkür ederim. Ben de siz...
Varsın.
Lan ne oluyor? Telefon bug'a girdi. Ben de sizi seviyorum. Çok teşekkürler. Siz de iyi ki varsınız. Videoya koydum. Ne bu şirin şirin hareketler? Kıza ses attım ya, çok ani oldu demiş. Ee, selam, şu anda video çekiyorum da sıkıntı olmazsa video koyayım mı, ne dersin? Tam böyle kasıtlı erkek ses kaydı gibi değil mi? Bak dinlemek istiyorum. Ee, selam, şu anda video çekiyorum da sıkıntı olmazsa video koyayım mı? Ne dersin? <laughs> Ya ne oluyor ya, telefonum çekti. Son bir video fotosu gelir mi demiş arkadaşlar. Hemen gönderelim ona.
Evet, gönderdik gitti. Her neyse arkadaşlar, bu kadar yeterli. Eğer doymadıysanız ve daha fazla izlemek istiyorsanız arkadaşlar yorumlarda mutlaka belirtin. Kendinize iyi bakın. Çok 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 teşekkür ederim. Videoda olan herkesten izin alınmıştır. İzin alınmayanlara da sansür eklenmiştir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.